Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün sizlere harika bir kahve falı videosuyla karşınıza geldim. Siz değerli izleyenlerim, niyetlerinizi tutabilirsiniz kendiniz için. Şu an ekranın karşısında beni kim izliyorsa kolektifin en yüksek hayrını olacak siz değerli izleyenlerim. Uyumlanacağınız bir video olacağını hissediyorum. Uyumlandıklarınızı lütfen kabul edin. Uyumlanmadıklarınızı da evrene gönderin gitsin. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. İyi ki kanalımdasınız. Bu güzel böyle fincanımı da Azerbaycan'daki dostlarımıza da selam olsun. İyi ki varsınız arkadaşlar. Şöyle bir fincanımızın içini gösterelim. Fincanımız biraz bekledi arkadaşlar. Bu yüzden böyle bir kuruyabilir. Şöyle bir gösterdikten sonra bakın bu gördüğünüz telveleri sizlere yorumlayacağım. Bakın 54 çıkmış, 34 de olabilir. 34 yaşında ya da 54 yaşındaki bayan izleyenlerim omurla alakalı, yani sırtla alakalı bir probleminiz var. Sırtınız, beliniz çok kötü bir şekilde ağrıları üzerinizde. Öncelikle fincanımızda gördüğünüz gibi çok hareketli bir süreçten geçiyorsunuz. Bazı konuları çok fazla büyüten birisi var. Bu siz de olabilirsiniz. Pireyi deve yapıyor. Bazı durumlarda ise hani susulması gereken yerde çok büyük fırtınalar koparıyor. Fakat konuşulması gereken yerde de sessiz kalan birisi var. Hane içinde hafif böyle kirli sakal olabilir. Kumral tenlerinde bir erkek görünüyor. Bu erkek hiçbir şekilde çalışmaktan yana değil. Sürekli yan gelip yatmak istiyor. Önüne gelsin, önünden kalksın istiyor. Bununla ilgili problemleriniz bu aralar böyle sayısı fazlalaşmış. Çalışsın istiyorsunuz, hane dışına çıksın istiyorsunuz. Biraz böyle hanedeki sorumlulukları üzerine alsın istiyorsunuz. Fakat bu kişinin rahatlığı sizi biraz delirtiyor, sıkıntıya sokuyor. Kendinizden 15 ya da 20 yaş büyük birisiyle evlendirilmiş birisi var arkadaşlar burada. 2 veya 3 tane çocuğu olabilir bu kişinin. Bir ayrılık yolu gözüküyor. Anlaşamamazlık, yani evlilik sebebi de anlaşamamazlık. Her şey artık böyle bitmiş. Evlatlar kadının yanında kalacak gibi de gözüküyor siz değerli izleyenlerim.
Ama adam rahat bırakmayacak. Bu kişiyi adam rahat bırakmayacak. Yeni bir görüşme var. Eğer hayatınızda birisi yoksa biriyle böyle bir görüşmeniz hakim. Bu kişinin böyle arkasına bakıldığında hanesi, ailesi kalabalık. Bu kişinin arkasına bakıldığında bakın hiç kimsesi yok. Bu bayan, bu da erkek. Erkeğin arkası çok kalabalık arkadaşlar. Çok eşi, dostu, çevresi var. Bayan böyle etrafındaki kişileri sadeleştirmiş. Bakın bugünkü falımızda ilişkide olsun, evlilikte olsun hep böyle yol ayrımına çıkan kişileri gösteriyor. Burada yakın zamanda birbirinden ayrılmış çift var. Evlenmiş, boşanmış da olabilir ya da ilişki süresince böyle anlaşamamış gitmiş de olabilir. Fakat buradaki durumlardan birinde de şöyle bir durum söz konusu. Bu kişinin gitmesi aklındaki farklı biri. O sayfayı bitirememiş, kapatamamış. Hala o kişiyle ilgili irtibat halinde. Mesajları olsun, ne yaptığıyla ne ettiğiyle artık biliyorsunuz her şey böyle sosyal medyada bir şekilde o kişiden haber alıyor. Size bir tarafı böyle yakınmış gibi gösterse de size aslında çok fazla ısınamamış, çok fazla böyle kendini verememiş. Çünkü aklı daha hala bir öncekinde. Bu yüzden böyle size sırtını çevirmiş. Ondan gelecek cevaba göre hareket etmek istiyor. Eğer o kişiye onay verirse size hiçbir şekilde dönmeyecek. Fakat onay vermezse de size dönüşü planlıyor. Yani çok fazla da böyle elindeki kartları ortaya çıkarmamış. Gizli saklı oynuyor kartlarını. Siz onu hala sevdiğini, size hala döneceğini bekliyorsanız şu an için planları bu yönde arkadaşlar. Bakın burada çok net bir şekilde, çok bariz bir şekilde görünüyor. Eğer bu konumda olmak istiyorsanız hani sizi böyle çantada keklik olarak görüyor. Siz ona bu fırsatı verirseniz gitgelleri bu kişinin çok fazla olacak. Evlenseniz bile bu kişi sabit kalmayacak. 5, 10, 15 yani evliliğinizin 5. yılı olabilir, 10. yılı olabilir, 15. yılı olabilir. Bu kişi bir şekilde zaten sizi bırakıp gidecek. Sizin onu sevmenizi, sizin ona değer vermenizi, sizin böyle toparlayıcı ya da maddi imkanlarla bağlantılı çalışmanızı, iş hayatınızı sevdiği için sizi böyle bir elinde tutuyor. Bence siz, bakın şurada göstereyim. Sizi çok güzel bir süreç bekliyor. Bakın görüyor musunuz? Siz eğer bu kişiye size Bu durumu o kişiye, bu fırsatı ona vermezseniz, kendinizi böyle onun istediği zaman gelip istediği zaman gideceği bir kişi olmadığınızı belirtirseniz, yansıtırsanız o kişiye böyle bir şekilde haddini bildirmeniz gerekiyor. Çünkü buradan bakılırsa sizin aslında önünüzde çok güzel bir süreç var. Siz aslında siz bunu olmuyor, zorluyorsunuz, şartlarınızı her şekilde ağlıyorsunuz, ortak arkadaşlara bakıyorsunuz, ortak bir şekilde ona ulaşmaya çalışıyorsunuz. Fakat aslında sizin için hayırlı değil ki bu. Sizin için hayırlı olan bu tarafta. İsminde Z olabilir, K olabilir, N olabilir, bakın S olabilir. Sizin için hayırlısı o tarafta. Siz değerli izleyenlerim, lütfen bu tarafa gitmeyin. Bu taraftaki kişi sizin için yanlış. Sizi hiçbir şekilde ferah götürmeyecek. Sizin olsa bile sizin olmayacak. Bedeni sizin yanınızda olacak. Ruhu, bedeni hep başka yerde olacak. Hep böyle bir kişinin kendi ruhunda böyle hep ona buna mavi boncuk veren göz çapkını derler ya. Böyle bir karakteri var bu kişinin. Lütfen ama lütfen kendinize bu durumda yazık etmeyin derim. Çok güzel bir süreç bekliyorken kendinizi bile bile de lades etmeyin. Şöyle bir niyetlenin. İki vakit öncesi bir durum gerçekleşmiş. Bu falı izlemeden 2 saat olabilir, 2 hafta olabilir, 2 gün önce olabilir. Bakın 5 rakamı var. S olarak da algılayabilirsiniz. Gördünüz mü? Çok güzel bir şekilde aktı. Niyetiniz, dileğiniz her neyse arkadaşlar yakın zamanda gerçekleşecek. Bunu da belirtebilirim. Beklediğiniz bir haber var. Bu haber yakın zamanda gelecek. Fakat bu habere de çok fazla kendinizi, beklentinizi bu habere yüklemeyin. Beklentinizi karşılamayacak bir haber. Gelmesi gerektiği için gelecek. Bugün böyle biraz bazı şeyleri çok net bir şekilde söylemiş olabilirim. Bazen fallarda kırılmasın, üzülmesin deyip hani böyle sessize büründüğüm, atladığım durumlar oluyor. Ama bugün nedense böyle bir dobralığım tuttu. Kendinizi böyle bir şeyin üzerine bırakmışsınız. Aslında bazı durumları biliyorsunuz, bazı gerçekleri biliyorsunuz. Fakat burada bildiğiniz halde bilmemeye vuruyorsunuz, görmemeye çalışıyorsunuz, duymamaya çalışıyorsunuz. Bazı gerçekler acıdır, bazı gördüğünüz kavramlar içinizi acıtabilir. Belki sevdiğiniz bir kişiyi başka biriyle görebilirsiniz. Bir mekanda, bir arabanın içinde bu sizi acıtabilir, üzebilir. Fakat gerçeklerin bundan ibaret olduğunu anlamanız gerekiyor. Siz aslında kendinize çok toz pembe bir dünya çizmişsiniz. Sizin istediğiniz doğrultusunda ilerlesin istiyorsunuz ama pek de istediğiniz gibi ilerlememiş. İte kalka hep sizin zorunuzla, sizin Zorlamalarınızla ilerlemiş. Fakat bazen olayları böyle akışına bırakmanız sizin için hayırlısı olacak. Çünkü siz her şeyin en güzelini, en mükemmelini hak ediyorsunuz. Kalbiniz o kadar güzel ki, o kadar mükemmel ki size hep kötülükle gelen, size hep böyle kötülük sunana, siz hep iyilikle gitmişsiniz, iyilik sunmuşsunuz. Aslında zorlu sürecin sonunda hep böyle ferah, güzel günler sizi beklemiş. Önünüze böyle seçenekler sunmuş. Bazılarını duygularınıza, bazılarınızı böyle mantığınıza yatanları seçmişsiniz. Tercihlerinizi iyi kullanamamışsınız bu zamana kadar. Artık böyle üzerinizdeki o kara bulutu atmanız, güzel temiz böyle enerjiyi çekmeniz gerekiyor. Güzel bir süreç, güzel bir başlangıç sizleri bekliyor. Lütfen ama lütfen tercihlerinizde çok ama çok böyle ince eleyip sık dokuyun, çok düşünün. Böyle akışına bırakmayın. Çünkü böyle çok önemsiyormuş gibi gözüküyorsunuz ama bir şeye yenik düşüyorsunuz. Bir şey sizi böyle zor sürece itiyor. Biraz daha dikkatli olmanızda fayda var siz değerli izleyenlerim. Bugünkü kahve falımız, bunun gördüklerimi sizlere olumlu ve olumsuz bir şekilde aktardım. Beğendiklerinizi her zamanki dediğim gibi alabilirsiniz, kabul edebilirsiniz. Bir sonraki falımız ne olsun? Niyetiniz neyse, isteğiniz neyse yazabilirsiniz. Burç isteyen izleyenlerimiz de varsa burçlarla da başlayabiliriz. Hoşça kalın canlarım, sağlıkla kalın.